Abdullah bin Mübarek Rahmehullah Kitabu'z-Zühd kitabının sesli tercümesi.
Cenazeyi takip ederken tefekkür etme babı. iki yüz kırk üçüncü rivayet. Ayşe radıyallahu anha şöyle diyordu. Vaktiyle Usaid bin Hudayr insanların en faziletlerindendi. O şöyle diyordu. Eğer ben şu üç halimden birinde olduğum gibi olsaydım cennet ehli olurdum. Kur'an okunduğumda ve o okunurken dinlediğim zaman, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hutbe verirken onu dinlediğim zaman ve bir cenazeye katıldığım zaman, ben hangi cenazeye katıldıysam nefsime sadece ona yapılacak olanları ve dönüp kendisine ulaşacağım şeyi söylerim. iki yüz kırk dördüncü rivayet. Abdülaziz bin Ebi Ravvat'tan vaktiyle Allah Resulü aleyhissalatü vesselam bir cenazeye katıldığı zaman çokça susar ve düşünürdü. Ashabı onun bu vakitte ancak ölümü, ölünün başına gelecekleri ve ona sorulacak olanları düşündüğünü zannederlerdi. Bu dilden muttarif cenazede kendisini görmediği yakın bir arkadaşıyla bile karşılaşsa ona selam vermekten başka bir şey söylemez ve içinde bulunduğu hal ile meşgul olup giderdi. iki yüz kırk altı. İbrahim'den onlar bir cenazeye iştirak ettikten sonra günlerce hüzünlü olur ve bunun alameti onlarda görülürdü. iki yüz kırk yedi. Kays bin Ubade'den Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabı savaşta Kur'an okurken ve cenazede seslerini alçaltmayı severlerdi. iki yüz kırk sekiz. Ebu Said el-Hudri'den Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Hastaları ziyaret edip cenazelere iştirak ediniz. Bunlar size ahireti hatırlatır. iki yüz kırk dokuz. Ebu Derda şöyle demiştir. Üç şey beni güldürür ve üç şey de beni ağlatır. Kendisine güldüğüm şeyler şunlardır. Kendisini ölüm beklerken dünyaya umut bağlayan kimse, kendisinden gafil olunmadığı halde gafil olan kimse ve Allah'ın ondan razı mı, ona gazap mı olduğunu bilmeden kahkahayla gülen kimse. Ağladığım üç şey ise şunlardır. Sevdiklerimden Muhammed ve ashabından ayrılmam, ölüm sekaratında yaşanacak korku ve sırların aleni olarak ortaya döküleceği gün Allah Azze ve Celle'nin huzurunda durdurulmak, sonra da cennete mi, cehenneme mi gideceğimi bilmemek.
iki yüz elli. Muhammed bin Abdurrahman'dan Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin hanımı Sevde radıyallahu anh'a şöyle demiştir. Ya Resulallah, eğer biz ölürsek Osman bin Mazun bize istiğfar edecek de sonra sen mi geleceksin? Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona şöyle buyurdu. Ey zamanın kızı, ölümün ne olduğunu bilseydin, o zaman onun zannettiğinden çok daha şiddetli olduğunu anlardın. iki yüz elli bir. Muhammed bin Urve'den Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabından kendisiyle alay edilen bir hanım vefat etti. Bilal onun için vah ona, sonunda rahata erdi deyince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ancak günahları affolunan kişi rahat erer buyurdu.